Bay bay. Bana bak. Gebertirim lan seni! Salak salak her şeye karışma. Bana bak. Dışarı mı çıkmak istiyorsun lan? Hele bir şurası ağzını burnunu kıracağım.
Bırakmayacak, bırakmayacak.
Gerilim tırmanırken Mahir ne yapacak? Aşk mı kazanacak yoksa aile baskısı mı? Canfeza'nın hamileliği Mahir'i nasıl bir savaşa sürüklüyor? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Canfeza bebeğini doğursun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Ozan nihayet babasıyla yüzleşiyor ama işler hiç de kolay gitmiyor. Çünkü güveni yerle bir olan Ozan, beklediği cevapları bulmak yerine babasının soğuk bakışları ve silahın namlusuyla karşılaşıyor. Resmen şok, kalp kırıklığı ve dona kalma. Babası da sert bir uyarı yapıyor. Can, Feza ve Mahir'den uzak durmazsan sonuçlarına katlanırsın. Hani o klasik aile içi tehditler var ya, işte onlardan. Bu arada Mahir cesur bir hamle yapıyor, evini Can Feza'ya teslim ediyor ve oranın artık onun evi olduğunu ilan ediyor. Ama tabii herkes bu kararı kolay kolay sindiremiyor. Mahir'in ailesi Can Feza'nın hayatlarında olmasına bir türlü alışamıyor, evde tansiyon giderek yükseliyor. Ve büyük sürpriz. Can Feza aniden kötü hissedip hastaneye koşuyor. Doktorun haberi ise yıkıcı ama bir o kadar da mutlu. Hamile. Gözlerinden mutluluk yaşları akıyor. Çünkü uzun zamandır hayalini kurduğu bebeğe artık kavuşmuş durumda. Tabii ki bu mucizevi haberi Mahir'le paylaşmak için sabırsızlanıyor. Sizce Mahir ailesiyle Can Feza arasında bir seçim yapmak zorunda mı kalacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.